Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkabaklı cheesecake yapacağız. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Tabanı için 100 gram eritilmiş ve soğutulmuş tereyağı 2 paket rondodan geçirilmiş yulaflı bisküvinin üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Bisküvileri ıslak kum kıvamına gelene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Kelepçeli kalıbın tabanına eşit bir kalınlıkta bisküvilerimizi dağıtıyoruz. Önce kaşıkla, daha sonra bardağın alt kısmı ile de sıkı sıkı bastırıyoruz. Dinlenmesi için de buzdolabında 15-20 dakika bekletiyoruz. Daha sonra pişmiş bal kabaklarını rondodan geçirip bu şekilde pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Ve dinlenmiş bisküvi tabanına bir miktar balkabağı püresi alıp güzelce yayıyoruz. Şimdi cheesecake'imizin muhallebisini yapabiliriz. Bunun için bir tencereye 1 litre süt ve 1 paket kremayı alıp karıştırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı unu da ekleyip çırpacakla karıştırmaya devam ediyoruz. Malzemeler biraz birbirine karıştıktan sonra üzerine bir tane de yumurtayı ekleyip bu şekilde biraz daha karıştırıyoruz. Ve son olarak kaynamaya yakın olan muhallebimizin üzerine 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Evde mısır nişastası yoksa buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Muhallebimiz kıvam aldıktan sonra tencerenin altını kapatabilir, 15-20 dakikada dinlendirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kıvam alıyor. Dinlendirdiğimiz muhallebiyi kelepçeli kalıba aktarıyoruz ve eşit bir şekilde yedirip üzerine düzlüyoruz. Daha sonra kalıbı 1-2 kez tezgaha vurarak ve hafif hafif sallayarak altta kalan boşlukları da doldurabiliriz bu şekilde.
Buzdolabında yaklaşık 1,5 saat dinlendirdikten sonra kalan balkabağı püremizi de üzerine ekleyip bir spatula yardımıyla iyice düzlüyoruz. Tercihen bir gece, vaktiniz yoksa da 2-3 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra kelepçeli kalıbımızı yavaşça açıyoruz. Balkabaklı cheesecake'imiz hazır. Servis için süslemesini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi kullandım. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir lezzet oluyor. Hem görüntüsü ile hem de bal kabağını sade sevmeyenler için gayet güzel bir tarif. Ben hemen sizin için bir dilim kesip doku testimi yapacağım. Gördüğünüz gibi görüntüsü de bu şekilde harika görünüyor. Bal kabağını daha önceden pişirdiyseniz ve elinizde kaldıysa bu şekilde cheesecake yaparak da değerlendirebilirsiniz. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Denedikten sonra da aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.